İlçe müftümüzün açış konuşması, örgün eğitimle birlikte
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Başta bizlere desteğini esirgemeyen Sayın Kaymakamımıza, rehberlik eden il müftümüze, Kavaklı Kur'an Kursumuzun derneğine,
Şu an gibi hatırlıyorum anne ve unutmayacağım. Söz veriyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir Kur'an'ıdır. Kur'an'ı ilk okuyan Nebiler Sultanı.
Eşrefidir hafızlar.
Kursumuzun çalışkan öğrencilerinden biri olan Fatma, kısa sürede hafızlığını tamamlamıştır. Şu anda LGS'ye hazırlanmaktadır.
Kıymetli misafirler, bugün burada 36 tane hafızımızın icazet töreni için sizlerle beraberiz. Az önce salonda bir aksaklık yaşandı. Işıklar gitti ama hafızlarımızın sahneye çıkmasıyla o ışıklar yeniden salonu aydınlattı. Ben inanıyorum ki hafızlarımızla, aileleriyle ve onları yetiştiren kıymetli hocalarımızla birlikte kıyamet gününde burayı aydınlattıkları gibi inşallah bizleri de aydınlatacaklar ve hayatları boyunca da Kur'an onlara rehber olacak ve kendilerini, çevrelerini bu şekilde aydınlatacaklar. Hafız olmak zor ama hafızlığı muhafaza etmek, elde tutmak çok daha zor. Hele hele en zor olanı hafız olarak toplumda örnek bir kişi olmak, Kur'an ve sünnete göre uygun yaşamak, davranmak ve Kur'an'ı hayatının her safhasında rehber edinebilmek daha da zor.
Demir Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın basın mensupları ve şu görüntünün sahibi Tavşanlı hemşerilerim. Hafızlık icazet törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnsan şu görüntüyü gördüğü zaman Şu boğazına bir şeyler düğümleniyor. Tüyleri diken diken oluyor. Elhamdülillah diyoruz. Başka hiçbir şey demiyoruz. Elhamdülillah. Böyle bir ortam oluşturmakta hizmet edenlerden, su taşıyanından, mikrofon taşıyanına, elektriği olmadığı halde lamba taşıyanına, hepsinden Allah binlerce kez razı olsun. Cenab-ı Allah'ın kelamına tüm dünyaya yayılmasına vesile olan herkesten Allah binlerce kez razı olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Kaldı ki Kavaklı Kur'an kursumuzda hakikaten bu noktada yıllardır takdire şayan işler yapıyor. Türkiye derecelerini alıyorlar. Hep bir mücadele içine girdiler. Elimizden Kur'an'ı almak için birileri sürekli bizlerle uğraştılar. Tabi dedim ya, bunların kıymetini iyi bilmemiz lazım. Bir tanesi Orta Çağ zihniyeti diyor, değil mi? Burada siyaset yapmak istemiyorum ama bir şeyleri de görmemiz lazım kıymetli dostlar. Ben o vatandaşa buradan sesleniyorum. O orta çağ zihniyeti dediği yerlerden yetişen çocuklar Allah'ın izniyle bu ülkenin geleceğine yön verecek, bu ülkeyi şaha kaldıracak, yeniden tüm Müslümanların, tüm ümmetin başına bu ülkeyi getirecek Allah'ın izniyle. Onun
Bir ayetle aydınlandı kainat. Yaratan Rabbinin adıyla oku.
Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ne yavrularımızın ne de bizim kalbimizden, gönlümüzden Kur'an'ın sevgisini, rahmetini hiçbir zaman eksik etmesin. Açıkçası bugün bu hafızlık merasimine gelmek benim için bir bahtiyarlık vesilesi. Daha önce bu güzel şehre, kuruluşun, kurtuluşun şehri Kütahya'ya hizmet etmiş bir kardeşiniz olarak yeniden buradaki hizmetleri yerinde görmek benim için bir bahtiyarlık, benim için bir iftihar vesilesi. Cenab-ı Hak bu topraklardan kıyamet sabahına kadar bu güzellikleri eksik etmesin inşallah diyorum. Kavaklık bu bölgede artık sadece Tavşanlı'ya ait değil, sadece Kütahya'ya hitap eden değil, artık bölgeye hitap eden önemli bir Kur'an kursu. Talebelerimizi az önce dinledik. Sadece Tavşanlı'dan yok, civar illerden var.
Hatta yurt dışından öğrencimiz de var. Sadece bölgeden yok, uzaklardan var. Dolayısıyla Kavaklık artık tam bir merkez olmuş. Huffazın toplandığı, Kur'an'ın talim edildiği mükemmel bir müessese olmuş. Kuruluşundan bugüne buna hizmet veren, buna destek veren, bu Kur'an hizmetini yücelten bütün kardeşlerimizden Cenab-ı Hak razı olsun inşallah diyorum.